Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün 3. elektrikli araç videomuzu çekiyoruz. Skywell ET5 arkadaşlar aracımız. D segmenti, Türkiye'nin ilk D segmenti bu arada. %100 elektrikli olan, hem duruşuyla hem işte yazılımsal, donanımsal özellikleriyle beni çok etkileyen bir araç. O nedenle aracın birçok özelliğini videoda değineceğim. Bu bir ön inceleme videosu oldu. Sizler için daha sonra detaylı test sürüş videosu da çekmeyi düşünüyorum. Hadi şimdi videoya geçelim. Bu aracın dikkat çeken yerlerinden birisi olan ön kısımda bulunan lazer farlar diyebiliriz. Lazer teknolojili farlar günümüzde birçok araca eklenmeye başladı ve bu araçlar için de farklı bir hava katmış oldu. Aynı zamanda bu araçta bulunan farların sesli animasyon özelliğinin de bir parçası olduğunu unutmayalım. Ön panjura baktığımızda diğer elektrikli araçlarda olduğu gibi hava girişi göremiyoruz ama yanlara baktığımızda Skywell'in 2800 mm'lik uzun bir aks aralığına sahip olduğunu görüyoruz. D segmenti SUV olan Skywell'in 5 kollu 19 inç jantlarının ve sadece önde bulunan hava soğutmalı disklerinin hem konfor hem de güvenlik için mantıklı bir tercih olduğunu görüyoruz. Yine yan cephede bulunan krom raylar tavanda da devam ettirilmiş ve bu sayede yandan bakıldığında araca bir bütünlük katmış oluyor. Ayrıca yan aynaların otomatik açılır kapanır olması aracın park halinde ve dar geçişlerde aynalarının korunması için mantıklı bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Arka tarafta bagaj kapağı boyunca uzanan stoplar geceleri daha fazla görünürlük sağlarken aynı zamanda görüntüyü de güzelleştirmiş. Elektrikli açılır kapanır olan bagaj kapağını açtığımızda ise 467 ila 1141 litre arası bir boşluk oluşturulabiliyor. Elleriniz doluyken ya da araç ile temas etmeden bu kapağı açmak isterseniz ayağınızı tamponun altından geçirmeniz yeterli olacaktır. Tek hareket ile kapak açılacak ve aynı hareketi tekrarlarsanız kapak kapanacaktır. Arka kapılara baktığımızda kapılar oldukça tok duruyor. İç kısımlarında ahşap ve krom detaylar dikkat çekiyor. Genel olarak kapılarda yumuşak malzeme kullanılmış ve dokunma hassasiyeti de oldukça iyi his veriyor.
Yine arka kısımda orta şaft tüneli bulunmadığı için 3 kişi rahatlıkla oturabilir ama uzun yol için aynı şeyi söyleyemem. Baş ve diz mesafesi oldukça iyi görünüyor. Aracın ön kısmına baktığımızda premium bir otomobil havası alıyoruz. İçeride bulunan ahşap detaylar, geniş bir yaşam alanı ve cam tavan bizi tamamen dışarıdan koparıyor. Koltuklara baktığımızda oldukça konforlu bir yapıda olduğunu görüyoruz. Deri olan ve elektrikli ayarlanabilir hem de ısıtmalı soğutmalı koltuklar sürüş esnasında oldukça iyi bir deneyim sunuyor. Ayrıca yaşam alanının siyah, gri, kahverengi olarak 3 farklı renklerinin de bulunduğunu söylemeliyim. Hayalet gösterge paneline baktığımızda öncelikle bizi Skyworth logolu güzel bir karşılama bekliyor. Araç ve yolla ilgili birçok detayların da bu ekranda olduğunu söyleyebilirim. Direksiyona bakacak olursak deri kaplı 3 kollu oldukça konforlu olduğunu söyleyebiliriz. Orta konsolda havalandırma menfezlerinin konumu oldukça iyi. Üzeri kapanabilen 2 adet bardaklık ve aynı zamanda elektrikli park freni, kol dayama gibi yine küçük eşya gözleri de bulunuyor. Multimedya ekranına bakacak olursak aracın en önemli ve en donanımlı noktası diyebiliriz. Bu ekran üzerinde iOS, Android, Alexa entegrasyonu, LTE ve Wi-Fi gibi kesintisiz bağlantı, yine video oynatma, araç takip, şarj seviyesi, klima kontrol, ambiyans aydınlatma, animasyonlar ve eğlence modları gibi birçok özelliğe de kolaylıkla bu ekran üzerinden ulaşabiliyorsunuz. İçeride bulunan cam tavan iki aşamada açılabiliyor ve ferahlık sağlıyor. Sürücü koltuğundaki diz ve baş mesafesinin normalin üzerinde olduğunu söylemekte de fayda var. İç mekanda son olarak aracın dikkat çekici özelliklerini söyleyip motor kaputunu açacağız. Bu araçta otomatik park asistanı, anahtarsız giriş, trafik işaret tanıma, yaya koruma, seyahat asistanı, ön bölge asistanı, şerit takip asistanı, adaptif hız sabitleyici gibi özellikler bulunuyor. Aracın motor kaputunu açtığımızda bizi devasa bir motor değil, kapalı bir kutu karşılıyor. İlk görüşte şaşırmıştım ama bu durumun çok güven verici olduğunu da söylemem gerek. Birincisi, marka kendinden çok emin çünkü aracın tek bakımı polen filtresi değişimi. İkincisi ise dışarıdan eklenecek tek şeyin silecek suyu olduğunu görüyoruz. Ayrıca konu açılmışken söylemeliyim, artık bu araçların servis bakımı için servise gitmenize gerek kalmayacak. Mobil servisler evinizde ya da siz iş yerinizdeyken aracın bakımlarını sizin yerinize halledecekler. Motordan devam edecek olursak bu korumanın altında 150 kW, 300 azami olarak 320 Nm torka ulaşabilen bir motor bulunuyor.
Batarya durumuna bakacak olursak 71.98 kWh'lik bir batarya bulunuyor ve tek şarj ile 500 km kadar yol alabiliyor. Aracı AC ve DC olarak iki tipte şarj edebilirken DC şarjda 80 kW'a kadar destekliyor. AC'de ise 6.6 kW'a kadar destekliyor. DC şarj ile 30 dakikalık şarjda pili %30'dan %80'lere kadar şarj edebiliyorsunuz ve bu da size ortalama yine 400 km menzil sunuyor. Ay mavi, metal mavi, metal gri, inci beyaz ve siyah olarak da 5 seçenekte aracı satın alabiliyorsunuz. Şimdiden hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, Skywell ET5 videomuzun burada sonuna geldik. Şimdi kısaca fiyatlara değineceğim arkadaşlar. Zaten videoda birçok detaya değindik. Söylediğim gibi test sürüşü yaparsam sizler için test sürüş videosunu da YouTube kanalıma yükleyeceğim. Arkadaşlar fiyatlar Comfort, Comfort Plus, Premium, Premium Plus şeklinde değişiyor paketler. 890.000 TL'den 1.343.000 TL'ye kadar yine fiyatlar değişiklik gösterebiliyor. Tabii ki video izleyenler soracaklardır bu paralar bu araçlar için değer mi diye. Arkadaşlar hani döviz kurunu zaten biliyorsunuz. Hani bunlar artık her seferinde tekrar etmeye gerek yok. Evet, vergilendirmeler de biraz yüksek ama elektrikli araçların içten yanmalı motorlara göre çok daha performanslı ve kullanışlı olduğunu zamanla herkes kullandıkça görecek. Sizden ricam bu tarz araçlar showroomlarda yer alıyor zaten. Gidip onları test edebilirsiniz. Test sürüşü yapabilirsiniz. Ayrıca araçlar hakkında bilgi edinebilirsiniz. Bence böyle bir yaklaşım sizler için çok daha iyi olacaktır. Umarım hepimizin bir gün temiz enerjili bir aracı olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.